Merhaba arkadaşlar. Türkçe deyimlerle ilgili videoya devam ediyorum. Divaneye dönmek. Üçüncü tekil şahıs geniş zaman çekimi. Divaneye döner. Çok üzülmek. Divaneye dönmek. Diz çökmek. Dizlerini yere koyarak oturmak. Dize gelmek. Buyruğuna girmek. Yenilmek. Dizlerini yere koyarak oturmak. Dizginleri eline almak. Yönetimi eline geçirmek. İdareyi kendisi üstlenmek. <clears throat> Dizginleri salıvermek. Başıboş bırakmak. Dokuz doğurmak. Merakla, heyecanla, sabırsızlıkla beklemek. Korkudan ve heyecandan bitmek. Dokuz köyden kovulmuş. Davranışları ya da düşünceleri nedeniyle gittiği her yerde uyumsuzluk yaşayıp uzaklaştırılmak. <clears throat> Dolap çevirmek. Hile ve dalavereyle iş yapmak. Bir işin içine hile hurda katmak, tezgah kurmak. Çok fazla hile yapıp kendi tezgahını kurtarmak. <clears throat> Dona kalmak. Bir süre şaşkın vaziyette kalmak. Ne söyleyeceğini, ne diyeceğini bilememek. Dolmaları yutmak. Kanmak, aldanmak. Dost acı söyler. Bir insanın kusuru mutlaka görülür. Bazı kimseler sırf canımız sıkılmasın diye doğruyu söylemeye çekinirler. Ama yakın dostlar düzeltmemiz için onu söylemeyi borç bilirler. Yine de doğru söz bize acı gelir. Dost kazığı. Dost olduğu zannedilen kimseden gelen kötülük, zarar. Dosta düşmana karşı. Dostlara üzüntü vermemek, düşmanları da sevindirmemek için. Ele güne karşı.
Dostlar başına. İyi bir şeyi dostları için de dilemek amacıyla kullanılır. Dosya açmak. Bir kimse, konu ya da işle ilgili yeni bir dosya hazırlamak. Doyumluk değil tadımlık. Sunulan yiyeceğin az olması durumunda söylenir. Dozunu kaçırmak, ölçüyü aşmak, aşırı gitmek. Dört ayak üstüne düşmek. Tehlikeli bir durumdan hiçbir zarar görmeden kurtulmak. Dört duvar arasında kalmak. Evde kapalı bir yerde kalmak zorunda olmak. Dört gözle beklemek. Çok isteyerek ya da özleyerek beklemek. Dört yanı deniz kesilmek. Çaresiz ve umutsuz kalmak. Dört nala kaldırmak. Dört nal koşturmaya başlamak. Döviz kaçırmak. Yurt dışına izinsiz döviz çıkarmak. Dudak büzmek. Hoşnutsuz olmak. Dudu kuşu. Bir cins papağan. Mecaz, geveze. Düğün dernek hep bir örnek. Olayların ya da yapılan işlerin hep aynı nitelikte olduğunu anlatır. Dümdüz etmek. Kırıp dökmek, ezmek. Dövmek, dayak atmak. Dümen çevirmek. Hileye, düzene başvurmak. Yakınlarından habersiz, gizli ve yasak ya da hoşa gitmeyecek işler yapmak. Hileli bir iş yapmak. Dümen suyundan gitmek. Birine bağımlı olmak. Her şeyde ona uyarak davranmak. Karşısındakinin huyuna göre davranmak.
Dünya kazan ben kepçe. Her yerde aranmasına rağmen bir türlü bulunamamak. Dünyadan el etek çekmek. Kendi halinde yaşam sürmek. Toplum dışına çıkıp hoş görülmeyen tüm yaşantılardan arınmak. Düşeş atmak. Umulmadık büyük bir şey kazanmak. Sonunda başarmak. Düşte görse hayra yormamak. Genellikle gerçek olabileceğine inanamamak anlamında kullanılan deyim. Düşünüyorum, öyleyse varım. Rene Descartes'in sözü. Düzlüğe çıkmak. Sıkıntı ve üzüntüleri geride bırakıp feraha ermek. Maddi rahatlığa kavuşmak. Problemli günleri geride bırakmak. Türkçe deyimlerle ilgili videoya devam ettim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.